12 Şubat Cumartesi, Sol Haber, Orhan Gökdemir. Piyasa toplumunun faturası. Türkiye Elektrik Kurumu TEK 1970 yılından beri elektrik üretim ve dağıtımı alanında tekel konumundaydı. Elektriği tekten alıyor, ödemeyi teke yapıyorduk. TEK'in üretim alanında tekel olma statüsü, liberalizmin şişmanı Turgut Özal'ın marifetiyle kaldırıldı 1984'te. 1990'da illerdeki elektrik dağıtım kurumları ve bunlara bağlı işletme müdürlükleri bağımsız müesseselere dönüştürüldü. Ayrı tüzel kişilik kazandı, satışa hazır hale getirildi. TEK 1993'te özelleştirme kapsamına alındı. Üretim TEAŞ ve dağıtımla iştigal eden TEDAŞ isimli iki şirkete bölünerek çift oldu. İddia oydu ki bu bölünmeden sonra elektrik ucuzlayacak, hizmetin kalitesi artacaktı. Birkaç yıl sonra TEDAŞ bünyesinde 21 elektrik dağıtım şirketi kuruldu. Sonra bu 21 şirketin tamamı özelleştirildi. Böylece devlet elektrik dağıtım ve satış alanından çekilmiş oldu. 21 kamu şirketinin toplam özelleştirme bedeli 12 milyar 914 milyon dolardı. En yüksek parayı 1 milyar 960 milyon dolara İstanbul Avrupa yakasına elektrik hizmeti sağlayacak Boğaziçi EDAŞ'ı satın alan Cengiz Kolin ödedi. En çok aboneyi kapsayan ihaleleri ise Sabancı Holding'in Enerjisa'sı aldı. BEDAŞ, AYEDAŞ ve Toroslar elektriğe 4 milyar 177 milyon dolar verdiler. Milyarların havalarda uçuştuğuna aldanmayın. Bu şirketler ödedikleri paraları neredeyse bir yılda topluyor verilere bakılacak olursa. Üstelik faturalarda yer alan dağıtım bedeli adı altında dağıtım hatlarına ilişkin bakım, onarım, yenileme gibi işlemlerle sayaç okuma işlemleri için de tüketiciye ayrıca bedel ödetiyorlar. Yani bu şirketlerin kendi öz sermayeleri ya da kazançlarıyla yapması gereken yatırımlar dahi vatandaşın cebinden çıkıyor. Üstüne iletim ve dağıtım sistemlerindeki kaybın ve kaçak kullanımın bedeli yükleniyor. Halkı sağmal inek yerine koyuyorlar, sağıp duruyorlar. Peki topladıkları bu paraları söyledikleri gibi kullanıyorlar mı? EPDK'nın raporuna göre bu yağmacılar 2020 yılında halktan yaklaşık 51 milyar TL dağıtım bedeli topladı. Yaptıkları toplam yatırım miktarı ise 8 milyar 805 milyon TL seviyesinde kaldı. Bu özelleştirme falan değil yani, bir tür halkı haraca bağlama organizasyonu. Üretimden dağıtıma, oradan satışa uzanan bir çark hem özel enerji şirketlerinin kasasını doldurmasına hem de faturaların şişmesine neden oluyor özetle. Geldik bugüne. Kaç şirketten söz ediyoruz sonuçta?
BEDAŞ İstanbul'da Avrupa yakasını parselledi. 9 milyon 162 bin 919 yurttaşımız bu şirkete fatura ödüyor. Arkasında Limak, Cengiz ve Kolin İnşaat var. Toroslar EDAŞ her fırsatta AKP'ye ağız dolusu övgüler düzen Güler Sabancı'nın Enerjisası tarafından işletiliyor. Adana, Gaziantep, Mersin, Hatay, Osmaniye ve Kilis'te yaşayan 7 milyon 830 bin 105 yurttaşımızın haracı onlara gidiyor. Başkent EDAŞ, Ankara, Kastamonu, Zonguldak, Kırıkkale, Bartın ve Çankırı'da yaşayan 6 milyon 899 bin 700 yurttaşımıza fatura gönderiyor. Sahibi yine Sabancıların Enerjisası. Dicle EDAŞ, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Şırnak, Diyarbakır'ı ve Siirt'i parsellemiş. 5 milyon 526 bin 144 yurttaşımız onlara çalışıyor. Arkasında Eksim Holding Enerji Grubu var. Sahibi şu meşhur becerikli Abdullah Tibinikli. Gediz EDAŞ'ın sahibi Bereket Enerji. İzmir ve Manisa'da yaşayan 5 milyon 420 bin 537 yurttaşımız ödemelerini onlara yapıyor. Sahibi Marmaris'te yemek için gittiği otelde pist bulamayınca halk plajına helikopter indiren Ceyhan Saldanlı. AYEDAŞ İstanbul Anadolu yakasını parsellemiş. Sahibi Sabancıların şirketi Enerjisa. 4 milyon 997 bin 548 yurttaşımız da onlara çalışıyor. Uludağ EDAŞ, Bursa, Balıkesir, Yalova ve Çanakkale illerini elinde tutuyor. Haraca bağladığı kişi sayısı 4 milyon 626 bin 181. Sahibi Limak, Cengiz ve tabii Kolin İnşaat. Bunlar dışında kalan SEDAŞ, YEDAŞ, Aydem EDAŞ, Akdeniz EDAŞ, OEDAŞ, Osman Gazi EDAŞ, Aras EDAŞ, Çoruh EDAŞ, Fırat EDAŞ, AKEDAŞ, ÇEDAŞ, TREDAŞ ve Kiçetaş adlı şirketler ülkenin dört bir yanında konuşlu, daha küçük ölçekli firmalar. Ölçekleri yanıltmasın. Bu şirketlerin de çoğu Limak, Cengiz ve Enerjisa tarafından işletiliyor. Sıkanlar hepi topu 3-5 şirketten ibaret. Ara sıra muhalefet de tıngır diyor bu ağır soygun tablosu karşısında. CHP milletvekili Özgür Karabat, geçtiğimiz günlerde elektrik özelleştirmelerinden kamuya aktarılması gereken paranın nerede olduğunu sordu mesela. İddiasına göre elde edilen 13 milyar dolardan kamuya aktarılması gereken miktar ortalıkta yoktu. Türkiye'de üretilen insan gücü ve ekipmanı yerli olan elektriğin dağıtımı 13 milyar dolara yandaşlara ve uluslararası finans lobilerine peşkeş çekilmişti. Bunun yanı sıra elektrik üretiminin %80'ini de özelleştirerek kendi yandaş sermayesine milyarlarca dolarlık kaynak aktarmıştı. İlkel ve iğrenç bir sermaye birikimi AKP eliyle sürüyordu.
Üstelik bu özelleştirmelerin elektriği ucuzlatacağı ve daha kaliteli bir hizmet yaratacağı iddiası da koca bir yalandan ibaretti. Kalite Isparta'da ortaya çıkmıştı. Ucuzluk vaadinin gerçeği ise son gelen faturalarda kabak gibi görünüyordu. Özelleştirme ile kamunun zararının azalacağını, istihdamın ve vergi gelirinin artacağını vaat eden AKP tam tersini yapmış, halkı yoksulluğa, işsizliğe mahkum etmişti. Kaldı ki sadece AKP'nin değil, IMF'nin, Dünya Bankası'nın ve küresel fonların planıydı bu. AKP onların basit, ölçüsüz bir taşeronuydu. Elektriği teslim ettiğimiz hırsızların hırsını şöyle anlatayım. Samsun'da faaliyet gösteren Yeşilyurt Elektrik Üretim Şirketi'nin TEİAŞ'a hackleyerek üretmediği elektriği kuruma satmış gibi gösterdiği anlaşıldı yakın zamanlarda. Firmanın bu şekilde 210 milyon TL haksız kazanç elde ettiği ve bu tutarın yurttaşların faturalarına yansıtıldığı belirlendi. Isparta'ya elektrik dağıtan CLK ise özelleştirmeden yok pahasına kapattığı işi en karlı biçimde yapmıştı. Altyapı yatırımlarını ötelemiş, böylece kar maksimizasyonunu gerçekleştirmişti. Enerji nakil hatları yenilenip yer altına alınmadığı için kentte yarım milyon insan kar yağdığı için günlerce elektriksiz kaldı. Kar yağınca kar maksimizasyonunun takkesi düştü, yağma göründü. Bu yağma sadece elektrikte mi? Kümaş, madencilik alanında etkinlik gösteren başarılı bir devlet kuruluşuydu. 1995'te 45,6 milyon dolar kar etmişti. Bu kit yarısı peşin olmak üzere 108 milyon dolara satıldı. Satış öncesinde değer tespitinde bulunan firma Kümaş için 99,5, maden rezervleri için 82,1 milyon dolar değer biçmişti. Kasasında 40 milyon doları bulunuyordu. Satış işlemlerinin gerçekleştirilmesinden bir gün önce bu paranın büyük bölümü alıcı holdingin bankasına devredildi. Peşin ödeme bu parayla yapıldı. Orman ürünleriyle ilgili bir kit olan Orüs 1996'da 19,2 milyon dolara satıldı. Satıldığı tarihten 4 yıl önce Orüs'ün sadece arsalarına 87,5 milyon dolar değer biçilmişti. 1997'de 12 termik santralin işletme hakları 20 yıllığına 1,6 milyar dolar karşılığında özelleştirildi. Santrallerin yıllık karı 750 milyon dolardı. Üstelik devlet 20 yıl içinde santrallere 2 milyar dolarlık yatırım yapmayı kabul etmişti. Petrol Ofisi Anonim Şirketi POAŞ 2000 yılında 1 milyar 260 milyon dolara satıldı. Satıldığında POAŞ'ın borsa değeri 4 milyar 521 milyon dolardı. Ayrıca kasasında 379 milyon dolar nakit para vardı. Alıcılar peşinatın 4'te 3'ünü POAŞ'ın kasasından karşıladılar.
Tekel'de ilk satış alkollü içkiler bölümünde oldu. 16 alkollü içki işletmesi stokları ve tüm varlıklarıyla 2004 yılında 292 milyon dolara satıldı. Alıcı firma May adını verdiği şirketi 2 yıl sonra %270 karla 810 milyon dolara sattı. Yeni sahibi Texas Pacific, May'i 5 yıl çalıştırdı ve 2011 yılında İngiliz Diageo şirketine 2,1 milyar dolara sattı. Devletin çok düşük bir bedelle elden çıkardığı Tekel'in alkollü içki bölümü birkaç yıl içinde aracılara tam 1 milyar 808 milyon dolar emeksiz kazanç sağladı. Eti Gümüş 2004'te 41,2 milyon dolara satıldı. Sözleşme tarihinde kasasında 20,6 milyon dolar vardı. Bu miktar peşin ödeme miktarı kadardı. Cep telefonlarının işletme hakkı 1998'de 25 yıllık bir süre için Turkcell ve Telsim'e 500'er milyon dolara satıldı. Satış bedeli devlete ait teşvik kredileriyle karşılandı. Bu iki firma 2 yıl içinde abonelerden sabit ücret adı altında tam 627 milyon dolar topladı. Telekom 2005'te Lübnanlı bir şirkete satıldı. Satıldığı gün kasasında 1 milyar 640 milyon dolar parası vardı. Alıcı firma 1 milyar 310 milyon dolar tutar peşinatı Telekom'un kendi parasıyla karşıladı. Kalan 330 milyon doları cebe attı. Yazar Metin Aydoğan'ın bir araştırmasından aktardım. Gördüğünüz gibi faturalar çarpmıyor bizi. Hırsızlar ve onlara yol veren, ortak olan iktidar çarpılmamızın sebebi. Uzatmaya gerek yok. Büyük resim ortada. Öyleyse derhal devletleştirme, sonra hırsızlar ve ortakları için hesap zamanı.